Senle beni kimse bir karşı karşıya getiremez.
Helal.
Getirecek olan kişinin dinle beni, dinlemesini bil.
Ayıramaz senle beni. Değil mi?
Konuşturmadığın için gelmiyorum ben sana. Dinlemesini bil.
Hakaret etme.
Kimse, bir dakika.
Hakaret etme.
Benle seni kimse karşı karşıya getiremez. Senin ne varsa benim gibi dilinde var. Senin gibi merhametli varsa çıksın, onu alnından öpeceğim.
Ha.
Hadi bakalım.
Ha. Sibel.
Herkesin ağzından, bir dakika Zümrüt. Herkesin ağzından olumsuz cevaplar çıkıyor. Ne demişsin? Yok işte sevdiğiyle ilgili de bilmem ne de. Peki o yaşlı kadının yapmış olduğu homofobik söylentilere neden o zaman Şengül'e gülünüyor? Espri mi yaptı diyorlar? Haksızlık var burada, adaletsizlik var burada.
Şeye başa kızıma hakaret var burada.
Evet. Evet, evet.
Kızıma yapılanı duydum, bittin benden Şengül. Şimdi gidiyorum ve beni köpek yerine koydu.
Ay.
Bak ne yaptı Sibel? Tamam beni konuşmuyor, kakaka gülüyor. Yapsın, yaptırıyorlar Sibel'e. Rakıyı aldı, ne yaptı? Balıkla rakımı içiyorum dedi. Kızım yolladı, annem dedi. Lakır lakır içti, ben burada oynadım. Eskurbone, conime, hoşuma gitti.
Sibel'e feda olsun.
Niye?
Sibel'e feda
Bak
Hayır, ne varsa
olsun.
ben Feride'nin evine
kalbinde, yani dilinde var kardeşim,
Sibel
gittim, yemek
bana da neler.
Baysal'a,
yedirdi Feride bana.
Ben de ona söylüyorum, o da bana söylüyor.
Feride kendi bile yemedi kız. Ya.
Giriyor. Yaldız iğnesi mi giriyor size?
Sibel Baysal'a feda olsun. İçeride.
Yok Zümrüt'ün yayınına gitme.
Hala da parayı çekmedi.
Size mi soracağım? O zaman siz de beni kullanmayın, almayın yayına. Üzerimden, adımdan nemalanmayın, prim sağlamayın.
Aynen öyle. Herkes senin adını kullanıyor.
Allah Allah.
En çok da bugünlerde birileri seni yayına alıp adını gündeme gelmeye. Çünkü unutuldu.
Birisi, birisi diyelim.
Yeniden Sibel Baysal'la gündeme geliyorlar.
Birisi. Adını da öyle vermeyeceğim.
Birisi isimlilerden biri seni bu ara devamlı yayın alıyor, gündeme gel.
Birisi.
Zaten o çocuk gündem reklam peşinde bir tanesi de.
Aa.
Bir tanesi televizyona çıkar zaten bunun için seninle samimi. Her gün seninle yayın yapmasının nedenini anladım.
Hayır, o. Bak şimdi. Ferdi'ye laf yok. Ferdi senin hakkında kötü bir şey demiyor ki Zümrüt.
Yok Ferdi benim oğlum. Çok sever beni.
Tamam, onu geç, onu geç.
Yok. Kız Uğur'la da bir şeyim yok.
O diğerlerinde isimlerini verdi.
Uğur'u doldur. Uğur da iyi çocuk. Uğur da yok.
Arkadaşlar izlemek istemiyorsanız izlemeyin. İzlemeye gelince de